Dostlar merhaba. Türkiye'de yasama, yürütme ve yargı kurumları demokratik devlet yapısını koruyan ilk üç güç olarak kabul edilir. Zamanla önemi ve etkisi daha da anlaşılmış olan medya ise gayri resmi olarak bu üçünden sonra gelen dördüncü kuvvet olarak tanımlanmıştır. 17. yüzyıldan başlayarak yazılı basın alanında meydana gelen gelişmeler daha sonraları basının dördüncü güç olarak kabul edilmesiyle sonuçlanmıştı. Türkiye adaleti artık sosyal medyada arıyor. Dördüncü gücün yerini aldı. Bazen ihbarla bir dosyanın sıfırdan açılması, bazen de üzeri kapatılmış dosyaların yeniden açılması için kullanılan sosyal medya baskısı artık günümüzde adeta kendi başına toplumsal vicdanın somutlaştığı ve denge denetleme işlevi gördüğü bir erk haline geldi. Türkiye'de çok sayıda insan tepkilerini dile getirirken sosyal medyayı bir mecra olarak kullanmayı tercih ediyor. Çünkü buradan çok daha hızlı biçimde insanlara ulaşabileceğini düşünüyor. Bugün Türkiye'de demokratik medya en çok internet üzerinden var olabiliyor. Bunun dışında bu işlevi Türkiye'de layıkıyla yerine getirebilen sadece bir iki gazete ve televizyon kanalı var maalesef. Dostlar, bir beğeni, bir yorum, bir RT, bunlardan ne olur demeyin, yaşanabilir bir ülke ancak bilinçli bireylerin var olmasıyla mümkün olacaktır. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.